İnşallah Hasan kardeşime bir şey olmamıştır. Amin. Arıyorum. Oğlum ben bunu ne diye kaydettim lan? Am gerizekalı diye.
Amcık Hasan, Amcık Hasan ben de öyle kaydettim.
Dur bakayım amcık. Evet, amcık Hasan diye kaydetmişim. Hasan Bey selamünaleyküm. Hasan. Lan. Flor Hasan. Oğlum beni aramadım. Ben aradım sen ödemeni. Bu niye açmıyor lan? Amına koduma bak. Ödemeli falan mı arıyorum sana acaba? Bunun dakikası yok da. McDonald's'a para vermeyi biliyor böyle böyle çiftler amına.
Paketi bitmiş ya.
Hasan. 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 Hasan.
Aa, Hasan'ı sikiyorlar.
Dur dur. Hasan.
Telefonda bile pingi var amına.
Ne oldu? Ses gelmiyor.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Aa, kirayı aldın mı komşudan?
Kirası kardeşim, kavgaya gidiyoruz amına koyayım. Orospu çocuklar evden çıkmıyor amına koyayım vampirleri. Kendi evleri gibi sahiplenmiş amına onları.
Sıkıntı yok mu? Hala gidemedim eve.
Adam diyor ki ben evden çıkamam diyor. Efendim?
Aa, sesin çok kötü geliyor.
WhatsApp'tan ara, arayabilirsin eğer konuşmak istiyorsan.
Tamam tamam, bir şey olursa ara beni.
Tamam, görüşürüz, Allah'a emanet. Dikkat et kendine.
Sen dikkat et, ben değil. Ha yaptım.
Ben dikkat ederim kendime. Ben tek başıma gider miyim lan? Sakin ol, rahatta kal.
Ne boş yaptın ya. Yaşıyor oğlum bu ya. Buna bir sikim olmaz amına koyayım.
Kapattı, yüzüne kapattı.
Moralim bozuldu. Ben öldü falan sandım. Hemen giderdik Ankara'ya. Helva yemeye.
Gerçekten inanılmaz.
Manyak, yemin ederim ruh hastası çocuk ya.
Oğlum şunu düşünsene, Hasan'ı bir dövmüşler böyle ağzını gözünü dağıtmışlar, tamam mı? Giderdim hemen lokum alırdım ona.
Düşünsene bir hafta bilgisayar açamıyor.
Sana özel.
Ah!
Dayak yemekten.
Nerede bak şimdi izle bak, maçlar full win amına koyayım, hepsi win. Hepsi win şimdi akıyor böyle. Yoksa onların özelliği var mı canım? Ananı sikeyim, bilgisayar mavi ekran yedi. Oha! Oğlum daha yeni açtım. <laughs> Mavi ekran yedi. Böyle bir şey olamaz ya. Baksana suratımdaki işe. Kişisel bilgisayarınızda bir sorunla karşılaştık. Birinde başlatılması gerekiyor. Şu anda bazı hatalar toparlandı ve resetleniyor. İzle. Mavi ekran. Low!
Lo!
İyi yayınlarda beton yettiremedi.
Wow!
Alo.
Bağırma lan. Koyma lan burası.
Heisenberg'den mesaj gelmiş.
Köy olabilir de koy değil.
<laughs> Çok doğru. Sen ne kadar zekisin ya. Gelsin sikip çoğaltalım.
Ay, ben seni sikeyim sen çoğal. Nasıl olsa benim genim sende de olacak.
<laughs> O iyi de bir şey diyemedim.
<laughs>
Adam makine mühendisi. Adam zeki yani. Kapışmaya gerek yok. Ben ise lise mühendisi.
Abi selamın aleyküm, seni çok seviyorum.
Muhasebeci.
Şarkıyı fonksiyon tuşuyla nasıl kapatıyorsun YouTube'de?
Hadi bakalım.
Benimki sadece kısılıp açılıyor. Seviliyorum can abim.
Kankam bak. Şimdi mouse'u gördün mü? Makro tuşunu biliyorsunuz az çok. Normalde adamlar buraya makro tuşunu koyar yani bu tarafa bak. Bu mesela açma tuşu. Bu da kapama tuşu. Anladın mı? Bak açma, kapama ve ilerleme. Şimdi sen buraya makro koyduğun tuşları sadece bunu Spotify'a ayarlayacaksın. Başka bir şey yok. Şimdi sen bunu nasıl yapacaksın diye soruyorsun. Şuradan yapacaksın. Yani her sikimi belirse tüm porno sitelerini tek tek ezbere bilirsin. Ama bunu bilmiyorsun. Bak, bak bu mouse'u gördün mü? Burası değil, Uncharted. Bak gördün mü? Play pause. Bak. Bu play pause.
Bozacak amına.
Media. Bunlar makro. Bak gördün mü? D P I. Bunlar makro tuş işte canım. Başka da bir şey yok. Bunları ezberlemek zor ama. Ben bunları ezberlemek için bir ay harcadım. Çok zor oğlum. Yani beyin isteyen bir şey bu. Ananı sikeyim bozuldu. Ya oğlum ya amını sikeyim senin ya. İnşallah bozulmamıştır ha. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Ananı sikeyim bozuldu. <laughs>
Yarrağı yedik.
Ya oğlum ya. Amına koyayım amına dur bekle şimdi. Ee, bu ne? Bu bu iler...
Öğretmenlik yapmak sana mı kaldı amına koyayım ya?
Oğlum normalde çalışıyordu.
YouTube'a YouTube'a yazın arkadaşlar, bitti.
<laughs> Bu arada bu soru yani bunu bilen varsa bana da söylesin de ben de öğreneyim.
Sikeceğim ben şimdi amına koyayım ya.
Ya oğlum. Ya senin.
Arkadaşlar merhaba arkadaşlar.
Vay amını sikeyim. Şimdi bu stop. Media stop play tamam. Ha Allah'tan zekiyim. Ulan sana ne yap diyor lan?
Ne diyor?
Oğlum diyor üç K saati var diyor, geri zekalı diyor çocuk diyor.
Ya senin ananı sikerim orospu
Geri
Yusuf'a diyor.
çocuğu, ne anlatıyorsun?
zekalı olduğunu anlamış adam.
Amına kodumun evladı seni. Anan ağlasın.
Ağla. Ağla monkey.
Ağlama okey. Ghost'un shit.
Ya anan monkey.
<laughs> Monkey olduğunu anlamış amına koyayım.
Monkey hala maymun diyor sana Yusuf.
Ananın ananın
Yusuf iyi tanımış.
Bana mı diyor?
amı monkey. Orospu çocuğu.
Hayır, Yusuf'a diyorlar. Tanıdılar kaçın.
Bunu anası yanımda şimdi benim.
<laughs>
Anan yanımda.
Şey diyeceğim, Korun Bözcük'te abim. Korzun Bek.
Ee kardeşim buyur.
Sana bir şey diyeceğim. Rap camiasına nasıl girdin sen?
Söyle kardeşim. Ee, Rap camiasına şöyle girdim. Benim ee, zamanında bir arkadaşım vardı Kreuzberg'de.
Dedi ki işte şarkıyla ilgilenelim falan. O zamanlarda böyle hani şey dinliyoruz, anladın mı? Hani böyle eski rap dinliyoruz. Hani böyle rastgele böyle hani freestyle, anladın mı?
Nasıl yani? Bir e, mırıldanabilir misin abi?
Neyse.
Mırıldanabilir misin?
Nasıl yani, anlamadım.
Böyle hani e, mesela mırıldanmacı hani böyle insana mırıldanır mısın bize oraya nasıl girdin? Mesela şöyle
Ha. Tam, tabii tabii mırıldanabilirim.
böyle böyle
Sana e, hangisini şimdi şey yapsam diye.
ben ben hangisini istiyorsun onu söyle abi.
O zaman dinliyor musun kardeşim?
Söyle.
Kaan abi yok.
Bir, iki. Masaka. Parmaklar değildi maksat. Beni geri çekti asfalt. Yüzde kurudu tüm yaşlar. Şimdi geri sayım başlat. Kraliçe düştü bak şahmat. Telefonum dinleniyor WhatsApp. Derinlere batmak. Yükseliş kat kat iflas batak. Konsept sokak hazırdır taslak. Dinle lan kaltak. Silahlar patlar. Boş değil bu laflar. Mal doldu raflar. Tarzım yok atlar. Alıştan aptal.
İslam.
Böyle böyle
İslam.
Ha?
başladı kardeşim işte.
Oğlum haberlere çıkmışız.
Niye lan yaptık? Ananı sikeyim oraya patlak verdi mi?
Evet. Ataşehir'de iki kafe basıldı.
Ya ananı sikeyim ya. Haberlere mi çıktık? Ben diyorum oğlum. Ben, ben fotoğraf çekmesini anlamıştım zaten. Ananı sikeyim ya. Babam öldürecek beni amına koyayım. <laughs>
<laughs> Teyzem dedi ki hatta oğlum bizim diyalogumuzu çekmişler.
Yemin et.
Ben ben nargile çektim dedi ya polis, çekmesen oğlum diye. <laughs>
<laughs> O da iyiymiş, o da iyiymiş.
Ben Escobar gibi poz verdiydim oğlum. Lan oğlum biz bundan bir hafta önce fuhuş operasyonu yakalandık yani bu.
A iki oynasana seri be. Mid'den B smoke'unu at. B tünelden koşalım Yusuf.
Bu operasyonu gibi kafeye bastılar.
At mid'den B.
Teyzem söyledi lan bana da. Bugün dedi izledim sizi İslam'la dedi.
İyi, oradan da kastınız. Mis gibi reklam. Daha ne istiyorsunuz? Lan bari kanalın linkini falan verseydin gerizekalı. Vermedin mi?
Oğlum ben anladım. Fuhuş operasyonu gibi kafeye giriyorlardı. Amına koydum taktikçiler. Oğlum yanımdaki as biri nargileli polis üflüyordu. Kim amına koyayım?
Oğlum iki kişi. Ben ikimiz Ozi abiyle ben üfledik.
Siz salaksınız oğlum.
Çek. <laughs>
Buna mana amına koyayım ya. Adam yanımıza <laughs> nargile yasak adama doğru üflüyorlar abi.
Oğlum polis yanımızda, ben diyorum ki köz versenize.
Vardır daha vardır.
Ee, kan bitti, kan bitti.
Aa, cam cam.
Kan öldü.
Öldü o da.
Helal oğlum, aferin.
İslam sen ne yapıyorsun?
Kanka ben intikamımı almaya geldim. İntikamımı almaya geldim.
Lan vur lan vur.
İntikamımı almaya geldim. Kan korktum. Aa, aa, aa. Olmuyor, başaramadım.
Kapı geldi.
Vurdum bir.
Ananı sikeyim.
Ay.
Abi çok kötü bu adam ya.
Adam tüm balığını bana kullandı.
Ya amına koyayım senin ben.
Evet lütfen.
Ne amına koyayım, ne amına koyayım.
Niye giriyorsun oğlum?
Sana ne ya, girerim istedim diye sana mı soracağım?
Tamam ben de sana girerim o zaman. Sana sormama gerek yok.
Doğru.
Kaç yaşındasın lan sen?
Hadi topluca İslam'a girelim.
yirmi beş.
yirmi beşin üstüne yirmi beş daha ekle.
elli.
otuz bir.
elliden kırk dokuz çıkar.
otuz bir.
bir.
Beyin yaşın.
Sen kaç yaşındasın?
Söylemiyorum, sana ne?
Boyun kaç?
Sana ne?
bir doksan Kazak Türk'ü.
<laughs>
Yayının kaçıncı dakikası?
Oha!
<laughs>
<laughs>
Amına koyayım ya.
Tek dedi işi amına koyayım ya. Helal.
Orta.
Diğeri de site'da.
Lan niye bu? Niye o elindeki silah neyi değiştiriyorsun? Ya kanka çok kötüsün.
Ya abi sen niye karışıyorsun ya? Abi bak ikiye basıp koşarsam eğer ki elevator'la girersem daha hızlı girerim.
Çok kötüsün. Bak senin ben bak gerçekten oyun beceri yok.
Elimdeki silahla...
Lan sektire git, ne alakası var?
Tamam abi tamam. Sen daha iyisin. Kusura bakma abi, benim hatamda özür dilerim.
Sen ne atan çünkü?
Uzun da öldün. Ya amına yolunu.
Taba bas benim senin fa... <laughs> Ne diyorsun lan abi, sikini mi kaldırıyorsun lan sen?
Amına ölüp ölüp bize suç atıyor amına.
Abisini sikini kaldırıyor. Bir elli de opite bak.
Kaldırıyoruz amına, okşa da biraz daha kalksın ya.
<laughs>
Öyle de deme ama o senin abin.
Kaldırıyoruz amına koyayım.
Sonuçta yani.
Haberi sen aç kanka, ben niye açıyorum, bana ne amına koyayım ya. Yakalandık, magazine çıkmışız. Yat yat yat, fuhuş operasyonu gibi çay içiyoruz orada amına koyayım. La oğlum bir şey yok herhalde. Ben fotoğraf çektiler beni ama bilmiyorum, tam poz vermedim. Nar, narci...
Sen mi poz vermedin? Oğlum polis fotoğraf çekmeyi bıraktı, İslam hala poz veriyor.
La oğlum alışmışım, anladım yani şimdi e, ünlü bir kişiliğimiz olduğu için poz vermek durumunda kaldım.
Bir tane çocuk da diyor ki İslam'a seni ifşalayayım mı?
He lan önümüzdeki masa seni ifşalayalım mı diyor.
<laughs>
Taşak gücü. Hatay nerede Spo? Adama biraz iyi gibi.
Hatay e, abi Hatay.
Hatay değil, Hata.
Güneydoğu Anadolu'm Hatay ne? Hatay ben de Hatay.
Hata. Hatay değil.